Merhabalar, ben Yüksel, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bundan önceki videoda bu kıyafeti anlatırken motiflerin e, birleşme sırasını anlatmayı unutmuşum. Gözümden kaçmış, kusura bakmayın. Onu telafi etmek istedim. Çünkü farklı bir birleştirme, çok basit aslında, çok basit. Ama e, sadece motif değil, artı başka bir desen daha kazandırıyor örgüye. Şu şekilde. Yani sadece motiften oluşmuyor, artı bir de desen daha kazandırıyor. O yüzden bunu birazcık detaylı anlatmak istedim ki farklı örgülerde de kullanılabilir. Çok güzel duruyor çünkü. Motifimiz bu. Çok basit. Ama yeni e, öğrenmek isteyenler, yeni öğrenenler için biraz detaylı anlatıyorum. Bilenler lütfen e, kusura bakmayın. Çünkü e, bu güzel bir terapi ve herkesin de bundan faydalanmasını istiyorum açıkçası. Şöyle bir sihirli halkaya bir, iki, üç zincir, bir trabzan, bir trabzan daha. Çektiğimiz zincirle birlikte üç trabzan. Araya iki zincir, tekrar üç trabzan. dört adet üçlü üç tane grup trabzan yaptıktan sonra aralarda iki zincir, tekrar iki zincir çekip ilk çektiğim zincirin en üsttekine bağlıyorum. Şimdi ana rengi beyaza geçeceğim. Şu ortaya gelmem gerekiyor. Hemen dibindeki ilmeklerin üzerlerine kaydırarak, ilmek kaydırarak geliyorum. Ama tabii sonuncusunu çıkarmadan şu son trabzanın üzerindekini iplik değiştireceğim orada. Bu şekilde ve e, ortaya batıyorum. Tekrar ilmek kaydırıyorum. İpin rengini de değiştirmiş oldum. Gene üç zincir. Bağladığım e, ipleri de içinden olabildiğince yürütüyorum. üç trabzan, iki zincir.
üç trabzan. Şimdi şu araya da bir zincir. İsterseniz hiç çekmeyebilirsiniz. Daha sık bir motif olsun isterseniz hiç çekmeyebilirsiniz. Ben bir zincir çektim. Tekrar üç trabzan, iki zincir, üç trabzan diğer köşeyi örüyorum. Sırayı tamamladıktan sonra bir zincirle diğer köşenin zincirin en başına bağlıyoruz. İpi kesmedim çünkü bir sıra daha e, öreceğim. Gene ilmek kaydırıyorum. Sonuncusunu renkli iplikle geçiriyorum ilmeğe ve iplik değiştirmiş oluyorum ve tekrar ortaya geliyorum. Gene ilmek kaydırarak. Gene üç zincir. Burada yaptığımız gibi üç trabzan, iki zincir, üç trabzan köşeyi yapıyoruz. Aralara bir zincir. Şu şekilde örüyoruz. Bir zincir, araya üç trabzan, bir zincir. Gene aynı şekilde sırayı bu şekilde sonuna kadar örüyoruz. Sıra sonunda gene iki zincir, diğer sıranın en başına şu üç zincirin en üstüne bağlıyorum. Şuraya da batabilirsiniz, ileriye de batabilirsiniz. Şöyle ipliği kesmemiştim. İçinden renk değiştiriyorum ve ortaya tekrar ilmek kaydırarak geçiyorum. Aynısını, şu sıranın aynısını bir sıra daha örüyorum. Şu en son bir, iki, üç, dört. Dördüncü sırayı. Son iki zinciri örüp gene başladığımız zincirin en üstüne bağlıyorum. İpleri biraz uzun kesin. Şöyle dibinden kesmeyin çünkü sökülme olabilir. Bu ipleri de aralardan e, görünmeyecek bir şekilde e, yok edelim. Ama uzun bir şekilde bırakalım ipleri. E, zamanla çıkıp e, püskül püskül e, bir görüntü oluşturmasın diye iyice aralarda yürütelim. Şimdi artık e, diğer renk ihtiyacımız yok. dört sırayla bitirdim. Gene şuradakine ister batın ister batmayın fark etmez.
Ortaya geliyorum. Yani iki seferde de gelebilirsiniz. Hemen dibine batmadan şu şekilde direkt baştakine de bir kaydırma yapıp sonra boşluğa da batarsınız. Aynı görüntüyü elde edersiniz. bir, iki, üç, dört zincir. Ortaya gene aynı yere ip kaydırarak yapıyorum. E, ilmek yani şu şekilde bir, iki, üç, dört. Şu şekilde ördüm. Normal. E, çok yukarıda kaldı. Ben de çok fazla e, gözüksün istemedim. Hafif bir e, ağ örgüsü gibi durması daha hoşuma gitti. Eğer siz daha açık açık olmasını istiyorsanız normal sık iğne örer gibi bu şekilde örersiniz. Bunlar daha açık açık durur. Ben bu kıyafeti ilmek kaydırarak bu şekilde ördüm. bir, iki, üç, dört. Tekrar araya bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Aynı yere köşe yapıyoruz. Bu köşede başlayalım birleştirmeye. dört zincir köşeye geldim. bir, iki. dört zincirin yarısını çekiyorum. Köşeye tekrar iki zincir. Aynı yere ilk birleştirmeyi yaptık. bir, iki zincir. Devam ediyorum. Araya bir, iki boşluğa. bir, iki, iki zincir boşluğa. Bu şekilde birleştirmeleri tamamlıyorum. Tekrar iki, köşeye iki zincir, köşeye gene iki zincir aynı yere birleştirme bu şekilde. Umarım faydası olur. Güzel güzel kıyafetler, e, suplalar, kırlentler örmenize vesile olurum. E, videolarımı beğeniyorsanız ve bundan sonrakileri de izlemek isterseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. E, sağlıkla kalın.